Bir zamanlar bir padişah iki kişiye birer çiftlik verir emaneten her şeyiyle. Fabrikalar, makineler, atlar ve silahlar. Ama her şey kararsız, fırtınalar, savaşlar. Hiçbir şey yerinde kalmaz bu dünyada. Ya mahvolur ya değişir zamanla. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzüne. Sonra savaş çıkınca onlara bu sefer padişah merhametle yollar bir yaver. Onlara güzelce olsun diye rehber, yaveri aracılığıyla ikisine der.
Bir zamanlar bir padişah iki kişiye birer çiftlik verir emaneten her şeyiyle. Fabrikalar, makineler, atlar ve silahlar. Ama her şey kararsız, fırtınalar, savaşlar. Hiçbir şey yerinde kalmaz bu dünyada. Ya mahvolur ya değişir zamanla. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzne. Sonra savaş çıkınca onlara bu sefer padişah merhametle yollar bir yaver. Onlara güzelce olsun diye rehber, yaveri aracılığıyla onlara der. Emaneti satın bana, koruyayım sizi. Zayi olmasın malınız, dursun hep yeri.
Savaş bitince vereceğim geri en güzel haliyle. Armağan size, emanet malınız gibi. Yüksek bedel verilecek, tezgahlar namımla işlenecek. Değeri bin katına çıkacak, kazanç tümü size kalacak. Siz acizsiniz, masrafa gücünüz yetmez. Tüm harcamalar benim hiç dert etmez. Kazanç ve menfaat hep size kalacak. Fırtına dinene dek elde duracak. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzne. Eğer satmazsanız değeri yiter, sahip çıkamazsınız, emanet gider. Hem o büyük fiyattan mahrumiyet. Zahmeti külfeti size kalır elbet. Hem ceza gelir emanete ihanet.
Emaneti satın bana, koruyayım sizi. Zayi olmasın malınız, dursun hep yeri. Savaş bitince vereceğim geri en güzel haliyle armağan size. Emanet malınız gibi yüksek bedel verilecek. Tezgahlar namımla işlenecek. Değeri bin katına çıkacak, kazanç tümü size kalacak. Siz acizsiniz, masrafa gücünüz yetmez. Tüm harcamalar benim hiç dert etmez. Kazanç ve menfaat hep size kalacak. Fırtına dinene dek elde duracak. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere. Saadet gider, kalırsın hüzne. Eğer satmazsanız değeri yiter, sahip çıkamazsınız, emanet gider. Hem o büyük fiyattan mahrumiyet, zahmeti külfeti size kalır elbet. Hem ceza gelir, emanete ihanet. İki adam dinledi fermanı, biri akıllıydı kabul etti sunulan fırsatı. Baş üstüne dedi, bin teşekkür ederim, iftiharla satar, büyük kâr ederim. Diğeri kibirliydi, dünyaya kapılmış, hep orada kalacak sanki aldanmış. Satmam dedi, padişah kimdir keyfimi bozmam, dünya benimdir. Bir zaman sonra birinci yükseldi padişah yanında, herkes ona gıpta etti. Saadet sarayında diğeri ise çöktü, yitirdi her şeyi, müstahak dediler, azap doldu yüreği. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzüne.
Hayat ders verir, öğrenmek gerek, Yaradan'ın sözüne güvenmek gerek. Kibir ve bencillik seni yıkar, sonu da belli, saadeti kaybetmek. Ey nefsi serkeş, bak gerçeğin yüzüne, Rabbin sultan, her şey onun elinde. Çiftlikler, makineler, aletler ve mizanlar, hayatın içinde cisim, ruh ve kalbin var. Yaveri Ekrem, Resul-i Kerim'dir sana Kur'an-ı Hakim yol gösterir daima. Gerçeğin yüzüne bak, saadet orada gizlidir. Büyük ticaret ayetle ilan edilir.
Diğeri kibirliydi, dünyaya kapılmış, hep orada kalacak sanki aldanmış. Satmam dedi, padişah kimdir, keyfimi bozmam, dünya benimdir. Ve bir zaman sonra bilinci yükseldi. Padişah yanında herkes ona gıpta etti. Saadet sarayında, diğeri ise çöktü, yitirdi her şeyi. Müstahak dediler, azap doldu yüreği. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzne. Dersleri öğrenmek gerek, Yaradan'ın sözüne güvenmek gerek. Kibir ve bencillik seni yıkar, sonu da belli, saadeti kaybetmek. Bu hikayede padişah Allah'ı temsil eder, çiftliklerse dünyadaki mallar, bedenler ve yetenekler. Yaveri Ekrem, Hazret Muhammed sağ fermanse Kur'an-ı Kerim rehberimizdir. Ey nefsi serkeş, bak gerçeğin yüzüne, Rabbin sultan, her şey onun elinde. Çiftlikler, makineler, aletler ve mizanlar, hayatın içinde cisim, ruh ve kalbin var. Yaveri Ekrem, Resul-i Kerim'dir sana Kur'an-ı Hakim yol gösterir daima. Teslimiyet ve kulluk huzur getirir. Dünya fani, ahiret ebedi nimetler verir. Nefsiyle hareket eden, dünya nimetlerine kapılan, hem bu dünyada hem de ahirette kaybeder sonunda. Gerçeğin yüzüne bak, saadet orada gizlidir. Büyük ticaret ayetle ilan edilmiştir. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzne. Padişahın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere, saadet gider kalırsın hüzne.
بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمٰنِ الرَّحْحٖيمِ.
اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرٰى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ.
Şüphesiz Allah, müminlerden canlarını ve mallarını cennetin kendilerine ait olması şartıyla satın almıştır.
Bir padişah vardı, iki kişiye çiftlik verdi. Dedi ki satın bana, savaş bitince geri veririm. Birinci adam akıllıydı, sattı çiftliğini, saadet içinde yaşadı. Padişahın sarayında. Padişahın sözüne güven, mutluluk ve huzur bul. Kibir ve bencillik seni yıkar, saadetini kaybedersin sonunda.
Şüphesiz Allah müminlerden canlarını mallarını cennetin kendilerine ait olması şartıyla satın almış.
İkinci adam kibirliydi, satmayı reddetti. Mülkünü ve saadetini kaybetti, pişman oldu. Padişahın sarayında saadetle yaşarken biri, diğeri pişmanlıkla doldu. Kaybetti her şeyi. Padişahın sözüne güven, mutluluk ve huzur bul. Kibir ve bencillik seni yıkar, saadetini kaybedersin sonunda. Hayatın dersleri var, öğrenmek gerek. Padişahın sözüne güvenmek en büyük erdem.
Kibir ve bencillik seni yıkar, saadetini kaybedersin sonunda. Hikayede padişah Allah'ı temsil eder. Çiftliklerse dünyadaki mallar, bedenler ve yetenekler. Yaveri Ekrem Hazret Muhammed Savan, ferman ise Kur'an-ı Kerim rehberimizdir. Yaradan sözüne güven, mutluluk ve huzur bul. Kibir ve bencillik seni yıkar, saadetini kaybedersin sonunda.
Teslimiyet ve kulluk huzur getirir. Dünya fani, ahiret ebedi nimetler verir.
Nefsiyle hareket eden, dünya nimetlerine kapılan, hem bu dünyada hem de ahirette kaybeder sonunda.
Kaybeder sonunda.
Bir zamanlar padişah iki kişiye birer çiftlik verir emaneten her şeyiyle. Fabrikalar, makineler, atlar ve silahlar. Ama her şey kararsız, fırtınalar, savaşlar. Hiçbir şey yerinde kalmaz bu dünyada. Ya mahvolur ya değişir zamanla. Sonra savaş çıkınca onlara bu sefer padişah merhametle yollar bir yaver. Onlara güzelce olsun diye rehber yaveri aracılığıyla onlara der. Huzur bulur ruhun her zaman, kibirle düşersin sonsuz kedere. Saadet uçup gider kalırsın hüzünde. Emaneti satın bana, koruyayım sizi. Zayi olmasın malınız, dursun hep yeri. Savaş biter geri vereceğim size. En güzel haliyle armağan size. Emanet malınızmış gibi yüksek bedel vereceğim. Tezgahlar namımla işlenecek, bilmelisiniz. Fiyatlar, ücretler bin katına çıkacak ve tüm kazanç size dönecek, sizin olacak. Siz acizsiniz, masrafa gücünüz yetmez. Tüm harcamayı ben üstlenirim, hiç dert etmez. Kazanç ve menfaat hep size kalacak. Fırtına dinlene dek elde duracak. Huzur bulur ruhun her zaman, kibirle düşersin sonsuz kedere. Saadet uçup gider kalırsın hüzünde. Eğer satmazsanız bilirsiniz zaten, kimse muhafaza edemiyor elindekini fark eden. Emanet elden çıkar, beyhude gider. O büyük fiyatlar Mahrum olursunuz birden. Kıymetli aletler, madenler değerini yitirir. Şahane iş bulamaz, hepsi silinir. Zahmeti, külfeti size kalır elbet. Bir de emanete ihanet cezası belirir. İki adam dinledi padişahın fermanını. Biri akıllıydı, kabul etti sunulan fırsatını. Baş üstüne dedi, bin teşekkür ederim. İftiharla satarım, büyük kâr ederim. Diğeri kibirliydi, dünyaya kapılmış. Sanki hep orada kalacakmış, aldanmış. Satmam dedi padişah bana kim, keyfimi bozmam, dünya benim. Bir zaman sonra birinci yükseldi padişah yanında. Herkes ona gıpta etti saadet sarayında. Diğeri ise çöktü, yitirdi her şeyi. Müstahak dediler, azap doldu yüreği. İkinci adam kibirliydi, satmayı reddetti. Hem mülkünü hem saadetini kaybetti. Pişmanlıkla çöktü, kendini yedi bitirdi. Padişahın sarayında saadetle yaşarken biri, diğeri pişmanlık içinde her şeyini yitirdi. Yaradan'ın sözüne inan, huzur bulur ruhun her zaman. Kibirle düşersin sonsuz kedere. Saadet uçup gider, kalırsın hüzünde. Hayat ders verir, öğrenmek gerek. Yaradan'ın sözüne güvenmek gerek. Kibir ve bencillik seni yıkar. Sonu da belli, saadeti kaybetmek. Ey nefsi serkeş, bak gerçeğin yüzüne. Rabbin sultan, her şey onun elinde. Çiftlikler, makineler, aletler ve mizanlar hayatının içinde. Cisim, ruh ve kalbin var. Yaveri Ekrem Resulü Kerim'dir sana. Kur'an'a hakim, yol gösterir daima. Büyük ticaret ayetle ilan edilir. Gerçeğin yüzüne bak, saadet orada gizlidir. اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَٰى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ.
Teslimiyet ve kulluk huzur getirir, dünya fani, ahiret ebedi nimetler nefle. Nefsiyle hareket eden dünya nimetlere kapılan hem bu dünyada hem de ahirette kaybeder sonunda. Yaradan'ın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere. Saadet gider, kalırsın hüzüne. Yaradan'ın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere. Saadet gider, kalırsın hüzne. Yaradan'ın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere. Saadet gider, kalırsın hüzne. Yaradan'ın sözüne inan, huzur bulur ruhun o zaman. Kibirse düşürür sonsuz kedere. Sonsuz kedere. Saadet gider, saadet kalırsın hüzne.